Merhaba arkadaşlar. Sağlıklı ve mutlu günler. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizler bugün pide yapacağız. Un koyduk. 5 bardak kadar un koyduk buraya. Kuru maya koyacağız bir paket. Ve daha önce de söylediğim gibi peynir yapıyoruz. O peynirin alt suyuyla da yoğuracağız bu hamuru. Mayalı hamur olduğu için dinlendireceğiz tabii ki biraz. Mayalanması için. Sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi böyle bir hamur. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağız. Mayalansın, sonra pidemizi yapmaya başlayacağız. Ama ondan önce pidemizin iç harcını harcayacağız, hazırlayacağız, harcayacağız. <laughs> Güzel bir konuşmaydı. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Ama ben üzerinden şöyle bastırdım biraz. Yani gazını almak için. Bayağı kabarmıştı. Şöyle üzerine kadar çıkmıştı neredeyse. Şimdi şurada da robota veriyoruz maydanoz ve soğanımızı. Robottan geçirdikten sonra görüşelim. Arkadaşlar hazırladık kıymamızı. İç harcı bu. İçerisine biz yağ da koyduk. Bir çay bardağı kadar yağ koyduk. Maydanozumuzu robottan geçirdik. Soğanımızı robottan geçirdik. Şöyle yağlı bir kıymaydı. Domates sosu yazdan hazırlamıştık. Şişede, kavanozlarda ondan kattık. Gördüğünüz gibi şimdi yapmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Allah herkesin evine nasip etsin inşallah. Daha güzellerini nasip etsin arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bezelerimizi yapmaya başladık. İnşallah yapacağız ve yiyeceğiz. Allah sizlere de nasip etsin. Çok daha iyilerini.
Kolay gelsin, bereketli olsun canım.
Sağ ol canım benim. Şimdi kamerada sevgi var.
Bezeler hazırlanıyor.
Aynen.
Hazırlansın bakalım, sonucu görelim değil mi?
Sürekli evde yapıyoruz biz.
Daha çok seviyoruz. Gerçi iç malzemesini hazırlayıp verebilirsin de pideciye. Biz de bazen öyle yapıyorduk eskiden. Şimdi yapmıyoruz ama yapmayız da değil, yaparız da. Ama şimdi kendimiz yapabiliyoruz şükür. Allah herkesin evine nasip etsin. Allah ailelerin birliğini, beraberliğini bozdurmasın.
Amin. Allah razı olsun.
Dostlukların da
Amin.
güzel dostluklar olsun, güzel arkadaşlıklar olsun.
İnşallah. Evet, başladık mı?
Başladık.
Kolay gelsin.
Şimdi sağ ol. Şimdi böyle doldurup kapatıyoruz. Biz böyle yapıyoruz.
Bu da ev pidesi ama çok güzel oluyor ya.
Pide ustaları daha iyi yapıyor tabii.
Elin mi alıştı nedir? He?
Pide ustaları daha iyi yapıyor tabii.
E canım o onların mesleği. Sen
Ev hanımıyım ben.
ev hanımı olarak yani ev pidesi diyelim buna biz.
Evet.
Onlarla yarışmıyoruz tabii ki, haddimiz değil.
Yok yok, hayır. Her işin kendi ustası vardır. Ben de kendi ailemin ustasıyım.
Kesinlikle. <laughs>
Arkadaşlar, izlediğiniz zaman videomuzu abone olup yorum yapar mısınız? Beğeni atar mısınız? Videomuzu paylaşır mısınız? Rica etsem. Allah bin kere razı olsun.
Amin.
İzliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz.
Tabii bizler sizlerle var olduk. Sizlerle beraber devam edeceğiz.
Aynen. Aynen.
Güç birliği yapacağız. Ve Rabbim her kimin ne derdi varsa hayırlı çözümler nasip etsin.
Amin.
Ve Rabbim hepimizi iyi insanlarla, iyi olaylarla karşılaştırsın. Amin inşallah.
Amin. Amin.
Evet, yeni pidemiz. Ha bunlar, bu da iç harcımız.
Hı hı. Allah sağlıklı günlerde görüşmeyi nasip etsin sizlerle.
Amin.
Ben sizleri takipçim olarak değil de daha çok arkadaşım, dostum olarak düşünüyorum.
Biz bir aileyiz aslında.
Aynen öyle. Bir aile gibi olduk.
Farklı ortamlarda yaşayan, farklı ülkelerde, farklı şehirlerde yaşayan bir aileyiz biz.
İç içe.
Gönül bağı kurabilmek çok önemli ve biz sizlerle gönül bağı kurduk. Sağ olun, var olun.
Amin. Amin.
Evet, devam ediyoruz.
Evet. Hamurlarımız kurumasın diye üzerine nemli bezle örttük.
Sonucu birlikte göreceğiz.
İnşallah Allah nasip etsin. Yemeği de nasip etsin. Sizlere de daha iyilerini nasip etsin. Güzel günler nasip etsin.
Amin.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler nasip etsin.
Amin inşallah. Necla ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Çok teşekkür ederim. Şimdi ben hafif bu açıkta kalan hamurlarını ıslatıyorum. Fırına verdiğimizde kurumasın. Bazen ıslatmayınca.
Sade su mudur?
Sadece çeşme suyu.
Tamam.
Çok hafif. Islatıp şimdi fırına vereceğim.
Yani fırınlık duruma geldi pidelerimiz.
Tabii. Allah razı olsun Gülsen'den.
Senden de.
Eline emeğine sağlık.
Allah sağlıkla yedirsin.
Amin.
Amin.
Allah'ın bereketini versin inşallah.
Amin.
Amin. Peki bunu kaç derecelik fırına koyacaksın?
Her evvel. Şimdi 180 dereceli fırına vereceğim. Pişme durumuna bakacağım. Her zaman önceden ısıtmadım.
Önceden ısıtmıyorsun. Tamamdır.
Isıtabilirsiniz de.
Tabii canım.
Ha yani keyfine kalmış.
Fırınlarda önce fırını yakıyorlar, ısınıyor, sonra veriyorlar ama onlar taş fırın.
Evet. Bunlar işin ustası. Peki
Kendimizi idare edecek kadar.
o zaman devamını bekliyoruz.
İnşallah.
Değil mi Necla Hanım?
İnşallah, inşallah.
Kolay gelsin sana o zaman tekrardan.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Çıktı mı?
Çıktı. Tereyağını sürüyoruz. Tadı olsun. Daha güzel oluyor.
Afiyetler olsun.
Amin.
Yapana yiyene afiyet şifa olsun. Sağlıkla afiyet olsun.
İnşallah.
İşlem bu.
Yumuşatsın diye tereyağı sürüyoruz kenarlarına.
Hı hı.
Tamam, bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar. Şimdi veda zamanı. Bizlerden bu kadar. Yapacak, yiyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Sağlıkla, ailece, birlik, beraberlik içerisinde yemeği nasip etsin Allah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun, var olun.